Gençler doğrunun analitiği karma 5'e geçelim. OABC kare B köşesi D doğrusu üzerinde olduğuna göre olan alan OABC nedir diye sormuş. Kare olduğuna göre bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. B, A virgül A. Geçtiği noktalar 4'e 0. Burada hangi noktaydı gençlik? 0'a 6. Aslında 3 nokta doğrusal. Eğimleri birbirine eşit. Yani eğim. Bakalım eğimleri birbirine eşit diyelim. M1 eşittir M2. Buranın eğimini 0'dan A'yı çıkarttım. 4'ten de A'yı çıkarttım. Diğer tarafa geliyorum. A'dan 6'yı çıkarttım. Öbür taraftan A'dan 0'ı çıkarttım. Ya da şuradan gidelim. 0'dan 6'yı çıkartalım. 4'ten de 0'ı çıkartalım. Bunu kullanalım. A eksi 6 bölü A eşittir. Buraya eksi 6 bölü 4'ten eksi 3 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2A eksi 12 eşittir. Eksi 3A. Bunu attık. 5A eşittir 12. Bu tarafa atarsak 12. A buradan 12 bölü 5 çıkar. O zaman karenin alanı da A kare olduğu için cevabımız 144 bölü 25 olur. Bu birinci yoldu gençlik. İkinci yol. Şimdi ona bakalım bir. Şu kare olduğu için buraya x, buraya x, burası da ne oldu? X virgül x noktası oldu. Bunun eğimi ne gençlik? Hani eğim karşı bölü komşudan 6 bölü 4. Ama geniş açı olduğunu bildiğimiz için eğim eksi 6 bölü 4. Bir noktası ve eğimi belli olan denklemi 4'e 0. X, Y, Y'den 0'ı çıkarttım. X'ten 4'ü çıkarttım. Eksi 6 bölü 4 sadeleştirirsem eksi 3 bölü 2. 2y eşittir. Eksi 3x artı 12. Buradan 2y artı 3x eşittir 2. Bu nokta denklemi sağlar üzerinde y gördüğüm yere de x, x gördüğüm yere de x yazarsam 5x eşittir. Kaç gençlik? Bakalım şurası 12 olacaktı. 12 x eşittir buradan 12 bölü 5 eder. O zaman alanda x kare olduğu için cevabımız 144 bölü 25 olur. Diğer sorumuz. Şekildeki verilenlere göre alan ABC kaç birim karedir diye soruyor gençlik. Şöyle diyelim 3 nokta doğrusalsa eğimleri eşit. Bu noktanın koordinatı eksi 3'e 0. Öbürünün koordinatları eksi 3 bölü 2'ye y. Öbürünün koordinatları da 0'a 4. O zaman eğimlerine bakıyorum. Bak y'den 4'ü çıkarttım. Eksi 3 bölü 2'den 0'ı çıkarttım. Şunu yapalım. 0'dan 4'ü çıkarttım. Eksi 4. Eksi 3'ten 0'ı çıkarttım. Eksi 3. İkisi de eksi olduğu için eksileri götürelim. Buradan 3y eksi 12 eşittir. Eksi 3 bölü 2 ile 4'ü çarparsam eksi 12 bölü 2'den eksi 6. Buradan 3y eşittir. Buradan 12'yi bu tarafa atarsam 12'den 6 çıkarsa 6. Y'si 2. Y'nin 2 olması demek aslında benim yüksekliğim demek. Alan ABC taban kaç? 2 birim burada var. 3 birim burada var. Taban 5 çarpı 2 bölü 2'den alanımız ne çıkar gençlik? 5 çıkar.
Diğer sorumuz 3x artı y eksi 9 eşittir 0 ve x eksi y artı 5 eşittir 0 doğruları ve x ekseni ile sınırlı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bu doğruları bir çizelim. Şöyle bir yazalım. Şimdi sonra da ortak çözüm yaparız. Yani ihtiyacımız olursa. X'e 0 veriyorum. 3x y eksi 9 eşittir 0, y eşittir 9. Y'ye 0 veriyorum. 3x eksi 9 eşittir 0, x eşittir 3. Şimdi buradan şöyle bir doğrumuz geçiyor. Oradan ve bu doğrumuzun ismi neydi? 3x artı y eksi 9 eşittir 0. Şimdi diğer sorumuza bakalım. X'e 0 verelim. Eksi y artı 5 eşittir 0. Y buradan 5. Y'ye 0 verelim. X artı 5 eşittir 0. X eşittir eksi 5. Bir de onu çizelim. Ve x ekseniyle kalan alan dediği için üçünün de geçtiği yer olan yer neresi gençlik? Şu bölge. Bu bölge için bana taban belli 8 ama ne lazım? Yükseklik lazım. Yani bu kesişme noktasının bana neyi lazım? Y'si lazım. O zaman şu ortak çözümden benim y'yi bulmam lazım. 3x artı y eksi 9 eşittir 0. X eksi y artı 5 eşittir 0. Taraf tarafa toplarsam 4x, y'ler birbirini götürür. Eksi 4 eşittir 0'dan. X eşittir buradan 4x eşittir 4, x 1 olur. 1 yerine yazarsam 3 artı y eksi 9 eşittir 0. Y eksi 6 eşittir 0. Y'miz kaç olur gençlik? 6 olur. O zaman y 6 ise yüksekliğim 6, tabanda 8 olduğu için 6 kere 8 48, 2'ye bölersem alanım ne olur gençlik? 24 olur. Diğer sorumuz. OABC'nin karesinin B köşesi D eşittir 5x eksi 7y eksi 48 eşittir 0 doğrusu üzerindedir. Karenin çevresi nedir diye soruyor. Bura A, bura A, bura A, bura A ama buranın koordinatı A'ya eksi A'dır. Karenin çevresi de nedir? 4A'dır. O zaman bu nokta bu doğru üzerinde ise denklemi sağlar. X yerine A, Y yerine eksi A yazarım. X yerine A yazdım 5A. Y yerine eksi A yazarsam bura 7A olur. Eksi 48 öbür tarafa attım. 12A eşittir 48. A buradan 4. Karenin çevresi de 4A'ydı. O zaman 4 çarpı 4'ten cevabımız ne olur gençlik? 16 olur. Diğer sorumuz. Gençler, şekilde OABC dikdörtgenin B köşesi D doğrusu üzerindedir. Çevre OABC 10 birim olduğuna göre alan ABC nedir diye sormuş. Şu koordinatları AB desem dikdörtgenin çevresi 2A artı 2B eşittir 10. Buradan A artı B kaç çıkar? 5. Bu noktanın koordinatları A virgül B ama biz iki bilinmeyen kullanmayalım. B gördüğümüz yere ne yazalım? 5 eksi A yazalım.
Şuranın koordinatları ne? 0'a 4. Şuranın koordinatları 6'ya 0. Eğim neydi? 3 nokta doğrusalsa eğimleri eşittir. Y'lerin farkı 5 eksi A'dan 0'ı çıkarttım. 5 eksi A. A'dan 6'yı çıkarttım. A eksi 6. Bir de şunu deneyelim. 4'ten 0'ı çıkartalım. 4. 0'dan 6'yı çıkartalım. Eksi 6. Burayı sadeleştirirsem 2'ye böldüm. Eksi 2 bölü 3 eder. Eksi 3 ile 5'i çarptım. Eksi 15. Eksi 3 ile A'yı çarptım. Artı 3A. Buradan 2 ile A'yı çarptım. 2A. Eksi 6 ile 2'yi çarptım. Eksi 12. Bunu bu tarafa attım. A. 15'i bu tarafa attım. 15'ten 12 çıktı. A buradan kaç çıkar? 3. Buradan A 3 çıkarsa B 2 çıkar. Alan ABC nedir? Dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. 3 çarpı 2'den cevabımız 6 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.